Selamlar canım arkadaşlarım. Umarım harikasınızdır. Bu videomda size Kasım ayı için yükselen aslanlar ve aslanların burç yorumlarını yapacağım. Şimdi ben normalde haftalık çekiyordum. Onu artık çekemiyorum. Aylık olarak devam edeceğiz inşallah. Ee, şimdi bu aya baktığım zaman en öncelikli konu sizin kökleriniz, aileniz, oturduğunuz yer gibi gözüküyor. Burada hayatınızda yeni yeni değişimler, yeni başlangıçlar olacak gibi gözüküyor ki bence güzel şeyler de olacak. Fakat ayın birinde Merkür retro pozisyonda Satürn'e kare gerçekleştirecek ve bunu üçüncü ve altıncı evlerinizde deneyimleyeceksiniz. Kardeşlerinizle sorumluluklarınız arasında bir çatışma enerjisi söz konusu olabilir. Çalışma arkadaşlarınızla kendinizi ifade etme konusunda zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Aynı zamanda Venüs-Kiron karşıtlığı olacak. Bu çatışmaların sebebi daha çok inançlarınız, hayata bakış açınız kaynaklı da olabilir. dört Kasım'da Merkür direkt pozisyonuna başlıyor fakat altı Kasım tarihinde bu Merkür-Satürn karesini tekrar deneyimleyeceksiniz. Dolayısıyla bir fikir alışverişi yapacaksanız, çatışma halinde geçmemesini istiyorsanız altı Kasım'dan sonra değerlendirmenizi tavsiye ederim. Bir tarafınız haydi gezelim, keşfedelim derken bir tarafınız oturalım sorumluluklarımızı yerine getirelim şeklinde sizi birazcık zorlayabilir Kasım'ın başında. dokuz Kasım tarihinde Venüs-Mars karşıtlığını deneyimliyorsunuz. Burası eğitimle ilgili alanlarda karşı cinsle mücadeleler yaşayacağınızı, tabii ki buradaki mücadeleler aşkta olabilir e, ama daha çok böyle erille dişilin kavgasının olabileceği e, bir sürece işaret ediyor. İnanç savaşlarından uzak durmanızı tavsiye ederim. on Kasım tarihinde Güneş-Neptün üçgeni var. Bunu dördüncü ve sekizinci evinizde deneyimleyeceksiniz. İşte krediniz vardır, borcunuz vardır, ödeyemediğiniz bir paranız vardır. Bu konularda ailenizden destek alabilirsiniz. Aynı zamanda ruhsal çalışmalarla ilgileniyorsanız, spiritüel konularla ilgileniyorsanız köklerinize dönmek için de harika zamanlardır. İşte aile travmalarını çözmek için iyi bir zamandır. Atalardan getirdiğiniz köklerle ilgili ya da şöyle söyleyeyim, eğer mesela aileden beklediğiniz bir miras varsa bu konular hallolabilir ya da hiç beklemediğiniz bir yerlerden miraslar karşınıza çıkabilir. Şanslı olduğunuz ama daha çok ruhsal konuların gündemde olduğu bir sürece işaret ediyor. Merkür on bir Kasım tarihinde Akrep Burcu'nda transitine başlayacak. Zihniniz, aileniz, oturduğunuz ev olacak ve bu konularla ilgili anlaşmalar, sözleşmeler gündeme gelebilir. Su kaynaklarının yanında evler alabilirsiniz, arsalar alabilirsiniz, satış yapabilirsiniz. Bu konular böyle su, su ile ilgili konular oldukça fazla gündeminizde olacak.
Şimdi ayın en önemli konularından bir tanesi Jüpiter-Plüto kavuşumu olacak. Bu sizin altıncı evinizde. Bunu ilk beş Nisan'da deneyimledik. Sonra retro hareketiyle otuz Haziran'da deneyimledik ve biz artık ödülümüzü almaya geliyoruz. Siz en çok sağlığınızla sınandınız. Siz en çok sorumluluğunuzla sınandınız. Ee, siz en çok e, hani böyle günlük rutin işlerin aksaklıklarıyla sınandınız. Belki rutininiz değişti, belki sağlıkla ilgili problemler yaşadınız. İşte çok diş problemlerini duydum ben bu arada yükselen aslanlardan. Hani dişler çekildi falan filan. Ama bu süreç aslında sağlıkla ilgili konular ve sorumluluk alanlarınızla ilgili olarak yaptığınız, çektiğiniz acıların ödülünü alacağınız bir süreci işaret ediyor. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak bu alanda. Ee, ama siz kendinizi değiştirdiğiniz ve dönüştürdüğünüzse çok da şanslı olduğunuz bir sürece giriyorsunuz. on dört Kasım tarihinde Güneş'in Plüto ile bir sekstili olacak. Bunu yine dördüncü ve altıncı evinizde deneyimleyeceğiniz için hani bu demin söylediğim o Jüpiter-Plüto kavuşumunu altıncı evde deneyimliyordunuz. Burada aile büyüklerinden bir destek. Belki bir probleminiz var, ailenizden destek alacaksınız. Sorumluluklar konusunda ailenizden destek alacaksınız. Belki yer değişimi yapacaksınız. Daha güçlü olacağınız bir yere geçeceksiniz. Çünkü mekanların da bir enerjisi olduğuna ben çok inanırım. Hani belki o sıkıntılar sizin o mekandan ayrılmanız için geçerliydi. Ortamınızın değişeceği, hem çalışma ortamınızın hem de ev ortamınızın değişeceği bir sürecin içindesiniz. Bu arada on üç Kasım'dan on beş Kasım'a kadar Mars durağan olacak ve on beş Kasım'da Mars artık direkt pozisyona başlıyor. Yani yaşadığınız o, e, savaşlar, içsel savaşlar, işte bir türlü harekete geçememe, inançlarınızın mücadelesini verememe enerjiniz artık on beş Kasım itibariyle çözülecek. Ve on beş Kasım itibariyle, on beş Kasım'da bir yeni ay gerçekleşiyor. Bu sizin dördüncü eviniz. Yine hane alanınızda olacak. Demek ki siz ya bir ev alıyorsunuz, ya bir ev değiştiriyorsunuz, evinize de-, dekore ediyorsunuz. İşte aile büyüklerinizle ilgili yeni gelişmeler var. Şimdi dördüncü evdeki yeni aylar söz, nişan da getirebilir. Çünkü aileyle ilgili bir gelişmedir. İşte kardeşler evlenebilir, aileye çocuklar katılabilir. Hani aileyle ilgili yeni gelişmelerin ve güzel gelişmelerin yaşanacağı bir sürecin içindesiniz ki aynı gün, e, Güneş'in Jüpiter'le bir sekstili var. E, fakat Venüs'ün Plüto'yla bir karesi var. Yani bu da demek oluyor ki o aileden aradığınız desteği sorumluluklar konusunda bulabilirken kardeşler, kuzenlerle ilgili alanlarda biraz ya da iletişimle ilgili alanlarda da sıkıntılar, değerle ilgili problemler ya da maddi konulardaki sıkıntılar söz konusu olabilir. Bunlara dikkat etmenizi tavsiye ederim. on altı Kasım'da Venüs-Jüpiter karesi var. Şimdi Venüs-Jüpiter karesi gökyüzünün iki iyicilinin zorlayıcı bir açı yapmasıdır. Ne kadar hani zorlayıcı açı yaparsa yapsın ikisi de iyicildir. Ne demektir? Bu iyimserliğin abartılmasıdır, hoşgörünün abartılmasıdır, sevginin abartılmasıdır ve siz bunu üç ile altıda yapacağınız için böyle bir anda bir, e, sevgi pıtırcığına dönüşebilirsiniz. Ama Jüpiter hala Oğlak Burcu'nda olduğu için sistemi, düzeni, otoriteyi kaybetmemeniz gerektiğini, hani o terazinin enerjisiyle böyle, böyle Bütün ipleri karşı tarafa vermemeniz gerektiğini gösteriyor. Bunu iletişim alanında yapabileceğiniz gibi hani kardeşler, kuzenlerle o çekişmenin altında pes etme enerjisine de sahip olabilirsiniz. Buna dikkat etmenizi tavsiye ederim. on yedi Kasım tarihinde Merkür-Uranüs karşıtlığı var. Özellikle kariyerde, patronlarla ilgili alanlarda restleşmeler, iletişimle ilgili ani beklenmedik çıkışlar, patlamalar söz konusu olabilir. Zam istemek, terfi istemek için hiç uygun zamanlar değildir. Ee, burada mesela evinizdeki elektrik kaçaklarına da birazcık dikkat etmenizi tavsiye ederim. Böyle bir risk var. on dokuz Kasım tarihinde Güneş'in Satürn'e bir sekstili var. Venüs'ün de Satürn'le karesi var. Yine hani aslında gökyüzünün bu ay anlatmaya çalıştığı şey size. Siz bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Biraz kardeşler, yakın çevre ya da eğitimle ilgili alanlar size e, problem yaratıyor. Yani mesela bir, bir girişim yapmak istiyorsunuz. Diyorsunuz ki ben, ben bu konuda yeterli eğitimi almadım. İşte çok değerli değilim. İşte güvenmiyorum kendime gibi çatışmalar yaşayabilirsiniz. Ya da kardeşler engel olabilir. Hani hep gündem bunlar olacak gibi. Güneş her zaman Venüs'ü yer. <laughs> O yüzden siz ne istediğinizde zaten aslan olarak hani Güneş e, sizin için çok kıymetli, sizin burcunuzu yönetiyor. Dolayısıyla güneşe çalışmanız lazım. Yani ben ne istiyorumu çok fazlasıyla üzerinde durmanız lazım. yirmi bir Kasım'da Venüs Akrep Burcu'na geçiyor. Ciddi e, yani bir ilişkileri, bir ilişkiniz varsa aileyle tanıştırmak istiyorsanız oldukça desteklendiğiniz bir süreçtesiniz. Aileyle ilişkilerinizin hem daha iyi hem de biraz daha krizli olacağını gösteriyor. Yani daha iyi derken kendi değerinizi ortaya koyabileceğiniz ama bir şeyleri değiştirip dönüştürebileceğiniz, yani krizden öğreneceğiniz, krizden değer kazanacağınız da bir sürece işaret ediyor. Aynı gün Güneş artık Yay burcunda transitine başlayacak ve bizim algımız, varlık amacımız aşk hayatımız olacak gibi gözüküyor. Aşk, çocuk, cinsellik, spor, sanat, bu konularda parlayacağınız da bir sürece giriyorsunuz. yirmi dört Kasım tarihinde Merkür-Neptün üçgeni var. Bu da sizin bir şeyleri, özellikle mesela mirasla ilgili konular varsa bunlarla ilgili imzalar atabileceğinizi, borçlar, vergilerle ilgili konularda imzalar atabileceğinizi, işte mesela ev almak istiyordunuz, krediniz çıkmıyordu, kredinizin çıkabileceği, daha böyle imza atacağınız ya da e, manevi yönden bakarsak böyle daha spiritüel konularla ilgili yazabileceğiniz, konuşabileceğiniz, söyleyebileceğiniz, insanlarla karşılaşabileceğiniz bir süreci işaret eder. Fakat burada şunu e, belirtmek istiyorum. O manevi konularda çok dışarılarda arıyorsanız aradığınız kişi ailenizden biri, yakın çevrenizden biri de olabilir. yirmi yedi Kasım tarihinde Güneş-Kiron üçgeni gerçekleşecek. E, Merkür-Plüto sekstili gerçekleşecek ama Venüs-Uranüs karşıtlığımız da var. Yani diyor ki gökyüzü bize, E, aslında sen şifalanacağın bir süreçtesin. Özellikle aşkla ilgili yaralar aldıysan, işte ne bileyim inançlarınla ilgili bir yara aldıysan bu alanda şifalanıyorsun. Ve bu süreçte sorumluluğunu alırsan kendini çok güçlü hissedeceksin. Fakat burada Kendini ortaya koyma konusunda e, ya da mesela ailenle ilgili alanlarda biraz krizler yaşayabilirsin diyor. Yani ama burada yapmamız gereken şey biraz demin de söylediğim gibi hani güneşi güçlü tutmak. Yani sizin e, daha çok böyle hoşgörülü olmanız. Çünkü güneş artık yay burcunda hoşgörü ister, keşfetmek ister. Hani o Venüs'ün krizine çekilmekten ziyade daha e, farklı bakış açıları, hani ailenizin size dayattığı şey ya da köklerinizin size dayattığı şey değil de biraz daha empati geliştirmeniz gerektiğini, belki hayata karşı inançlarınızı değiştirmeniz gerektiği bir sürece işaret ediyor. yirmi sekiz Kasım tarihinde Neptün duruyor ve otuz Kasım'a kadar da duracak. Bizim maneviyatla ilgili gezegenimiz olduğu için böyle birazcık bu konularda kendimizi iyi hissetmeyebiliriz. Arada yirmi dokuz Kasım'da Merkür-Jüpiter sekstili olacak. Merkür-Jüpiter eğitim konularını temsil eder. Ve dördüncü ve altıncı evde olacağınız için çalışma alanlarınızla ilgili konularda eğitimler söz konusu olabilir. Ailenizde birileri sizin eğitiminize destek olabilir. Bu alanlarda destekleniyorsunuz. Ama ayın en önemli olayı otuz Kasım tarihinde gerçekleşecek olan ay tutulması. Bu sizin on birinci evinizde. Bu sizi artık kalabalıklara kendinizi göstereceğiniz, parlayacağınız, ortaya çıkacağınız, sosyal çevrenizde destekleneceğiniz, e, belki işte sosyal e, olaylarda öne çıkacağınız, belki bir, bir gruplara, derneklere yardım edeceğiniz ve burada parlayacağınız da bir sürece işaret ediyor. Aynı zamanda otuz Kasım'da Merkür-Satürn sekstili gerçekleşeceği için aile büyüklerinden de destek almak, sorumluluklar konusunda e, oldukça iyi olacağınız bir sürece işaret eder. Özellikle on beş Kasım'dan sonra çok daha iyi bir sürece gireceğinizi söyleyebilirim. Yani aşk var, aileden destek var, e, kalabalıklarda parlamak var, daha ne olsun. E, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.